Ukrayna'daki savaş mağduru on yaşındaki Kira ve annesi Natalia Laptieva, Samsunlu Öztürk ailesinin girişimleri sonucu Samsun'a geldi.
Çok mutluyum. Onlar da çok mutlu, çok heyecanlı. Evet, dil bilmiyoruz ama vücut dili var.
Ukrayna'nın Zaporijya şehrinde annesiyle yaşayan on yaşındaki Kira'nın sosyal medya hesabı üzerinden yaptığı "Keşke ben de Türkiye'de olsam" paylaşımına Samsun'da yaşayan Fatma Öztürk kayıtsız kalmadı. Konsolosluklarla yapılan görüşmeler sonucunda on altı Nisan'da Ukrayna'dan İstanbul'a gelen aile, sabah Samsun Şehirlerarası Otobüs Terminali'nde Öztürk ailesiyle buluştu.
Eee, çeviriyle anlaşıyoruz bir şekilde. Çok mutluyum şu anda. Yani yıllardır tanıyor gibiyim. Değişik bir elektrik yakaladık yani, öyle söyleyeyim. O da çok mutlu. İnşallah güzel geçer buradaki zamanları. Güzel bir şekilde karşıladık çiçeklerle onları. Eee, ailemizin bir parçası olacaklar. Bizim misafirimiz olacaklar bir süre. İnşallah burada güzel zaman geçirirler. Kiracım da güzel güzel uyuyabilir artık. Uyuyamıyordu çünkü. Eee, böyle biz çok mutluyuz.
З С У, слава президенту. Украина, я тебя люблю.
Daha sormayalım kızımızı. Şimdi burada güzel duygularını resme yansıtacağını düşünüyorum.
Хорошо.